Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Size bir farklılık yapacağım. Kurabiyelerimden kalan son üç tanenin üç gün sonraki halini göstereceğim. Kıyır kıyır. İşte tam da böyle bir elmalı kurabiye yapacağız. Bütün detaylarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle dört tane elma var. Tatlı elma kullanıyorum. Hmm, böyle yeşil elma sevenler de var içinde. Bir tanesini yeşil kullanabilir. Elmaların kabuklarını ve çekirdeklerini ayırdıktan sonra onları biraz böyle küçük küçük doğrayacağım. Bu sefer rendelemeyeceğim. Size farklı bir iç, e, malzemesi göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyorum. Yani böyle kare kare de olabilir. Elmaları güzelce hızlı ateşte pişireceğiz. İçleri çok güzel böyle sulu sulu elmanın o muhteşem tadı gelecek ağzınıza. Bazen elmalı kurabiyeleri yiyorsunuz da içindeki o rendeden böyle bir kupkuru bir elma tadı alıyorsunuz ya, işte onu sevmiyoruz. Tam da böyle elmalı kurabiye yakışır bir iç harcı olsun istiyoruz.
İçine koyduğum şekerin birazını esmer şeker, e, ilave ettim. Varsa evde ilave edin, hem lezzet hem de böyle bir sakızımsı kıvam verir. Çok sevilir elmalı harçlarda. Bir yemek kaşığı tereyağını tamamen suyunu çektikten sonra içine ilave ediyorum. Bu sayede biraz böyle içinde elma karamelize olacak. Renginden de anlayacaksınız zaten. Bakın tavanın dibinde asla hiç su, elma suyu kalmadı. Hızlı ateşte hızlıca karıştırın. Elmanın bütün suyu da uçsun istemiyoruz. İçine hapsolsun istiyoruz adeta. Cevizi ilave ediyorum. Tarçını ateş altında yanarken asla içine ilave etmeyin. Bir çay kaşığı kadar nişastayı iki yemek kaşığı suyla birlikte sulandırdım. Şimdi içine döküyorum. Bunu niye yapıyorum? Çünkü elma pişerken, yani fırında yavaş yavaş pişerken bir miktar suyunu dışarıya bırakmasın, o kurabiyenin içini ıslatmasın diye. Nişastayla onu bir güzel bağlıyoruz aslında. Bu tekniği turtalarda da kullanabilirsiniz. Altını kapattım tavamın. Şimdi tarçını ilave edeceğim. Hızlıca karıştıracağım ve kenara alacağım. Tarçını ilave ettikten sonra hala ateşiniz yanarsa elmalı harcınız acı olur. Tarçın ateşi sevmez. Şimdi kenara alacağım ve hemen hamuruna geçeceğim. Yıllardır kullandığım bir hamur var. Çok da sevilen bir hamurdur. Asla bayatlamaz. İçinde kabartma tozu bulunmaz. Tereyağı, sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar yoğurt, bir tane de yumurta içine ilave ediyorum. İçine koyacağınız şeker, dilerseniz hiç şeker koymayarak da yapabilirsiniz. Sadece iç harcının şekerini seviyorum ben de diyebilirsiniz. Öyle de yapmıştır bu Tuba. iki yemek kaşığı kadar nişasta, bir paket de vanilin. İçine kabartma tozu niye koymuyoruz? İçine koyduğunuz kabartma tozu kurabiyenin içine bir hava boşluğu oluşturur. O hava boşluğu bir iki gün sonra yum-, kurabiyenizin yumuşamasına sebep verir. Böyle bir kurabiyede biz kıyırlık ararız. Kıtır kıtır olsun isteriz ve hamuru çürütmek için içine elma sirkesi ilave edin. Aynı yufkalarda olduğu gibi
E, ağzınıza attığınız zaman erimesini sağlar. Bu, e, elma sirkesi hamuru çürütür. Şimdi hamurun kıvamını belirleyen şey şu. Elinize alırsınız. Elinize hamur yapışmıyor. Şöyle iyice bastırıyorsunuz. Ama elinize asla yapışmıyor bakın. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu rulo yapacaksınız. Rulo yaparken hamur kırılmıyorsa doğru kıvamdadır. Tam da böyle. Elinizle hamuru çok yoğurmayın. Çünkü içine bu sefer çok un alır. Hızlı yoğurmaya çalışın. Bir saat kadar dolabında bekleyecek, buzdolabında bekleyecek ya da soğuk bir yerde yarım saatte beklese olur. Bu arada da işte iç harcını da hazırlayıp kenarda iyice yapıp soğutabilirsiniz. Şimdi dolaptan çıkarttığım hamuru şekillendireceğim. Elbette ki farklı farklı şekiller var. Ben size şunu söyleyebilirim. Hamur ne kadar üst üste gelirse elmalı kurabiyeniz o kadar yumuşak olur. Hamuru olabildiğince üst üste getirmemeye, elmalı harcın çıkacağı bir hava boşluğu, neminin çıkacağı bir hava boşluğu oluşturmaya dikkat ederseniz, o şekilde şekil verirseniz elmalı kurabiyeleriniz günlerce bayatlamaz. Aynen bu şekilde bir papatyalı kalıp kullandım. Ama bir yuvarlak kalıp da olabilir. Böyle bir elmalı kurabiye iç harcının çıkabileceği bir hava boşluğu var ve hamuru da gördüğünüz gibi gayet ince tuttum. İki şekilde yapabilirsiniz. Böyle papyon gibi de yapabilirsiniz ya da iki ucunu birleştirerek de yapabilirsiniz. Daha önce de elmalı kurabiye şekilleri göstermiştim. Rulo yaptığınız zaman, yani bu aynı kruvasan gibi yaptığınız zaman hamur çok üst üste gelir ve içi yumuşak olur. Ben de hiç yumuşak elmalı kurabiye sevmem. Fırına gidiyor. yüz altmış derecelerde kuruya kuruya pişmesi lazım. Fanlı ayarda. Yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Tam da böyle nefis pişti. Henüz ılıkken üzerine pudra şekeri. Daha sonra da şöyle bir taşın üzerine alıp size kıvamını göstereceğim. İçini göstereceğim. Elmalı kurabiyeyi ağzınıza aldığınız zaman hı, tamam elmalı kurabiyeymiş bu diyeceksiniz. Şu hamurun güzelliğine bir bakın. Kıyır kıyırlığına bir bakın. Bu günler sonra bile asla, e, gitmeyen, asla yumuşamayan bir kıvamdır. Daha önceki vermiş olduğum elmalı kurabiyelerin altındaki yorumlara bir bakın. Şu yapanları bir okuyun. Ee, çekenden sorma, yapandan sor demişler. Ben videoyu çekiyorum diye bana sormayın. Şu yapanlara bir sorun. Ya da daha önce benim elmalı kurabiyemi deneyenler bir yorumlara yazsınlar bakalım. Yediğiniz en güzel elmalı kurabiye bu olabilir. İnşallah denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.